Herkese merhaba. Bugünkü videomuz biraz da yeni çıkan Loki sezonu için hatırlatma niteliğinde olsun istedim. Önümüzde daha birçok bölüm var ve eminim bu varyantlardan bazılarını yine dizi içerisinde göreceğiz. Evet, hazırsanız Loki dizisinde birinci sezonda görünen tüm varyantları hatırlamaya geçelim. Loki'deki ana Loki çeşidi Avengers Endgame olayları sırasında Avengers'ın Thanos tarafından yok edilmeden önce sonsuzluk taşlarını çalmak için zamanda geriye gittiği sırada yaratıldı. Tony Stark ve Hulk arasındaki talihsiz karşılaşmanın ardından Tesseract Loki'nin menziline girdi ve Loki onu kaçmak için kullandı. Asgard'a geri götürdüğü ve kurtuluşa doğru yolculuğuna başladığı kutsal zaman çizelgesinden koptu. Loki'nin bu iki bin on iki baskısı henüz Frigga'nın ölümünün, Odin'in kaybının ve Asgard'ın yok oluşunun kalp kırıklığını yaşamamıştı. Ancak T V A'nin kayıtlarını inceleyerek bu olayların yanı sıra kendi ölümünü de yakaladı. Ve bu Loki, Sylvie ile tanıştıktan sonra T V A'ye karşı mücadelesinde ona katılmaya karar verir ve hatta ikisi birbirlerine aşık olurlar. Loki birinci sezonun sonunda Sylvie, Loki'yi geçici bir program kullanarak T V A'nin alternatif bir versiyonuna gönderir. Bu yeni gerçeklikte Loki, Mobius ve diğer T V A ajanlarının birinci sezondaki hiçbir olayı, hatta Loki'nin kendisini bile hatırlamadığını görünce şok olur. Loki'nin Thor Love and Thunder'da olmaması muhtemeldir. Çünkü orijinali hala ölü olduğundan Loki ana dünya altı yüz on altı Loki olarak kabul edilir. Loki şu anda çoklu evrenin alternatif bir dalında sıkışıp kalmışken Loki ikinci sezonu muhtemelen hatırladığı gerçekliğe dönme çabalarını detaylandıracak. Loki ikinci bölümünün sonundaki büyük açıklama dizinin takip ettiği ana Loki varyantlarından ikincisi olan Lady Loki, diğer adıyla Sylvie'dir. Sophia Di Martino'nun canlandırdığı bu gizemli karakter, Loki'nin Asgard'lı kıyafetlerinin bir varyasyonunu giyiyor ve onunkine benzer bir saç stiline sahip ve ayrıca boynuzlu miğferinin daha küçük bir versiyonunu takıyor. Çizgi romanlarda Loki'nin Lady Sif'in bedeninde yeniden doğduğu Lady Loki'nin bir emsali var ve M C U Loki'nin dosyalarında karakterin akışkan cinsiyet olduğu doğrulandı.
Bununla birlikte DiMartino'nun versiyonu daha çok geleneksel çizgi roman Lady Loki ile büyücü Sylvie'nin bir karışımıdır ve her ikisinin unsurlarını birkaç yeni dokunuşla birleştirir. Sylvie, kutsal zaman çizelgesine karşı henüz bilinmeyen bir suç işlemeden önce çocukluğunda Asgard'da mutlu bir şekilde yaşadı. Günlerine Ravonna Renslayer tarafından tutuklanan Sylvie, Tempad'i kullanıp kaçak bir hayat yaşamaya başardı. Sylvie'nin genel amacı kendisine haksızlık eden zaman tutucularına karşı intikam almaktan biraz daha fazlasıdır. Ancak yakalanması zor odalarına ulaştıktan sonra bile Sylvie'nin intikam susuzluğu tatmin edilememiştir. T V A'deki gösteriyi gerçekte kimin yönettiğini keşfetme arayışında olan Sylvie, Tom Hiddleston'ın Loki versiyonuyla yakın ve romantik bir bağ kurdu. Sylvie, birinci sezonun sonunda hayranların favorisi haline geldi ve birçok kişi Lady Loki'nin Loki ikinci sezonda geri döneceğini umuyor. Özellikle de dizide en son Loki'yi finalde geçici bir programla alternatif bir T V'ye gönderdiğinde görüldüğünden beri. Richard E. Grant'ın canlandırdığı bu eski Loki, yaramazlık tanrısı, Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı'ndaki olayların ötesinde yaşandığında yaşananları anlatıyor. Çoğu Loki silah olan olarak hançerleri tercih ederken bu klasik varyant bunun yerine büyücülükte ustalaşmayı tercih etti ve o kadar yetenekli hale geldi ki Thanos'u bir illüzyonu öldürmesi için kandırmayı başardı. Kaderindeki ölüm noktasını atlatan Grant'ın Loki'si T V A'nin hedefi haline geldi ancak uzun yıllar sürgünde saklanmayı başardı. Sonunda kardeşini özlemeye başlayan varyant sığınağının bir adım ötesine geçti ve Miss Minute tarafından hemen alındı, budandı ve hiçliğe gönderildi. Ana Loki versiyonuyla tanışan Loki'nin bu klasik versiyonu görkemli amacını yeniden keşfetti ve bir Asgard serabı yaratmak ve Alioth'un dikkatini dağıtmak için hayatını feda etti. Böylece Sylvie ve Loki'ye izin verdi. Hiçliğin ötesine ulaşmak ve tüm Loki'lerin gerçek düşmanını keşfetmek için. Mike Whelan Kid Loki'si açıkça göründüğünden daha tehditkar. Nexus olayı Thor'u öldürüyordu.
Hikayenin tamamı henüz anlatılmamış olsa da görünen o ki bu genç varyant çocukluktaki kardeş rekabetini çok ileri götürdü ve aslında Odin'in gerçek oğlu olan gök gürültüsü tanrısını alt etmeyi başardı. Kutsal zaman çizelgesinden bu sapma Kid Loki'ye Thor'u öldüren maceralarının diğer Loki çeşitlerine karşı liderliğe dönüştüğü Void'e tek yönlü bir bilet kazandırdı. Genç adamın timsah Loki çeşidiyle yakın bir bağı var gibi görünüyor ve mizacı hassas yıllarının ve şiddetli geçmişinin akla getirdiğinden daha ölçülü. Loki'nin genç kırbaçlayan versiyonu kısmen Marvel çizgi romanlarındaki Kid Loki'ye dayanıyor ve her ikisinin de tasarımı ve kostümü son derece benzer. Orijinal Kid Loki aynı zamanda kötü bir hayata mahkum olmak yerine kendini geliştirmeye çalışıyordu. Birlikte çizgi roman karakteri Thor'u öldürmeye değil, ona kendini kanıtlamaya çalıştı. Görünüşe göre hayalet avcıları temalı meyve suyu kutularından da hoşlanıyor. Dördüncü bölümün jenerik sonrası bölümünde çekiç tutan bir Loki versiyonu göründüğünde hayranlar sonunda bir süper kahraman yaramazlık tanrısının ortaya çıktığını düşünmüş olabilir. Maalesef övünen Loki sadece süslü bir isim değil ve Deobia Operei'nin karakteri gerçeği kırılma noktasına kadar çarpıtmayı seviyor. Hiddleston'ın karakteri ve diğer varyantları hakkında konuşan Loki, Nexus etkinliğinde Iron Man ve Kaptan Amerika'yı hızlı bir şekilde arka arkaya mağlup ettiğini ve ardından kendisi için tam bir sonsuzluk eldiveni talep ettiğini iddia ediyor. Açıkçası bu doğru değil ve övünen Loki'nin gerçek zamanlı suçu bilinmiyor. Belki de övünen Loki'nin masallarından taşıdığı çekicinin Mjolnir'in bir çeşidinden ziyade bir Mjolnir taklidi olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Arkadaşları kurtuluş yolundayken övünen Loki, yaramazlık tanrısının hain duasını korur. Kid Loki'ye ihanet eder ve kendisi de bir güç gösterisi yapar. Bu varyant aynı zamanda Başkan Loki tarafından ihanete uğramayı beklemeyen diğer Loki'lerin zekasından da yoksun görünüyor. Loki mi? Sadece bir timsah mı? Her iki durumda da M C U'nun bir sonraki büyük gizemi geldi. Kid Loki ve diğerleri Void dünyasında bir timsah keşfettiler ve yeşil rengi nedeniyle bunun kendileri gibi bir Loki çeşidi olduğunu varsaydılar. Kimse kesin olarak bilinmiyor gibi görünse de klasik Loki açıkça timsahın konuşmasını anlayabiliyor. Bu da onun basit bir yaratıktan daha fazlası olduğunu gösteriyor. Ve eğer hayvan bir Loki varyantı olmasaydı kesinlikle timsahı yemekten daha iyi bir Nexus etkinliği icat ederdi.
Loki'nin pazarlamasında yoğun bir şekilde yer aldıktan sonra pek çok hayran, Başkan Loki'nin Disney Plus'taki gelişmelerde önemli bir rol oynamasını bekliyordu. Hatta bazıları senaryonun kısmen iki bin on altı Amerika seçimlerine denk gelen Vote Loki Marvel çizgi romanından ilham alacağını doğru bir şekilde tahmin etti. Başkan Loki nihayet Loki'nin beşinci bölümünde ortaya çıkıyor ve Tom Hiddleston'ın canlandırdığı diğer tek canlı aksiyon çeşidi. Başkan Loki, başkanlığa aday olduğu Vote Loki mini dizisinden doğrudan kaldırılmıştır. Kampanya platformu tüm adayların yalancı ve hilekar olduğunu savunuyor ancak kendisi cesurca ve gururla Amerikalıların yüzüne yalan söylememeye yemin ediyor. Bu onu şaşırtıcı derecede popüler kılan bir politika. Siyasi haşere T V A tarafından hiçliğe gönderilen Loki türlerinden biridir ve yine zamanın sonunda sıkışıp kalmış daha az hırslı bir grup Loki'ye liderlik eder. Başkan Loki sessiz yandaşlarıyla birlikte bowling salonu genel merkezini istila ederek Kid Loki'nin tahtını çalmaya çalışır ve övünen Loki'ye olan bağlılığını açığa çıkarır ve bu da hızla vazgeçilir. Politikacılar konuşmalarında genellikle cömert davranırken Başkan Loki, Timsah Loki'ye hakaret etmeyi başarır ve karşılığında elini ısırır. Bu varyantlar arasında şiddetli bir savaşa yol açar. Şu anda kimse bu Loki adayına ne olduğunu kesin olarak bilmiyor. Belki de tüm Loki çeşitleri arasında en tuhaf görüneni yeşilimsi sarı derisi ve güçlü kaslarıyla Hulk'a benzeyenidir. Loki'nin bu versiyonu bir miğferi süslemek yerine doğrudan başından çıkan kavisli boynuzları var gibi görünüyor. Veya yeni bir dönüşümün ya da yarı vahşi bir varoluşun göstergesi olan yırtık giysileri var. Hayranların tanıdığı ve sevdiği Loki her zaman güç arayışındadır. Dolayısıyla belki de bu varyant Hulk'ı gördü ve gama ışınlanmış kendi kanını istediğine karar verdi. Hulking Loki çizgi romanlarda tüm farklı Loki'ler bir araya toplandığında kısaca ortaya çıkıyor. Varyantlarından biri olan Loki'nin Mighty Thor'da anlattığı bir hikayeye doğrudan göndermedir. Loki'nin yüzünün üst yarısını kaplayan boynuzlu bir miğfer ve yeşil yosundan bir pelerin de dahil olmak üzere antik Viking kıyafeti Loki tarafından Mighty Thor kapağında giyiliyor ve günümüz Loki'sinin yeniden anlattığı Viking dönemi hikayesindeki özellikleri vardır. Hikayede Bodolf adlı bir Viking savaşçısı Thor'a yaptığı duaların ona savaşta zafer kazandırmaması üzerine öfkelenir Ve bunun yerine Loki'ye dua eder. Her zaman kardeşini sabote etmeye hevesli olan Loki, Bodolf'a bir ejderhanın kanını içmesini söyler. Bu da ona Thor'u savaşta yenme gücü verecektir. Bodolf bunu yapar ve kendisini bir canavara dönüştürme pahasına Thor'a meydan okuyabilecek kadar güçlenir. M C U'da Asgardlıların Viking döneminde Midgard'ı ziyaret ettiği ve İskandinavlar tarafından tanrılar olarak selamlandığı tespit edildi. Dolayısıyla bu Loki varyantı yüzyıllar önce karışmak için budanmış olabilir. Loki'nin tüm çeşitleri uzayın kralı olmak istemez. Görünüşe göre bu Loki uzun mesafe bisiklet sürüşüyle övülmek istiyordu. Yarış liderinin sarı formasını, kişiye özel bisiklet şortunu ve üzerinde Team Loki yazan önlüğünü giyen Loki, aynı zamanda Tour de France'ın galibine verilen kupasını da elinde tutuyor. Team Loki yazan önlüğü giyen Loki aynı zamanda Tour de France'ın galibine verilen kupasını da elinde tutuyor. Kupa hiçbir zaman kurtarılamadı ve sonunda Thomas'a yeni bir ödül verildi. Belki de suçlu Loki'ydi ve bu ödülü çalarak evine Midgard'ın en büyük bisikletçisi unvanıyla övünerek dönebilmişti. Marvel'ın Thor'u İskandinav mitolojisinden esinlenmiştir. Ancak düzenbaz bir tanrıya sahip olan tek medeniyet Vikingler değildi. Boynuzları, sakalı ve ayakları yerine yarı toynakları olan Loki varyantı Yunan tanrısı Pan, Pan'a benzerlik gösteriyor. Başka bir düzenbaz Hermes'in oğlu Pan, geleneksel olarak keçi bacaklı, sakallı ve boynuzlu bir faun olarak tasvir edilir ve doğaya ve müziğe olan sevgisiyle tanınan vahşi doğanın tanrısıdır. Loki bin yaşın biraz üzerindedir ve bu nedenle antik Yunanlar için tanrı olamayacak kadar gençtir. Ancak belki de bu varyant onun görüm-, görünümünü Pan'a örnek almıştır. Bol yeşil bir takım elbise giyiyor, boynuna bir atkı ya da boncuk takıyor ve oldukça ilginç bir şekilde bunlardan birini takıyor gibi görünüyor. Başkan Loki'nin kampanya rozetleri, Düzenbaz Loki'nin alayı, Loki'nin beşinci bölümü olan Gizeme Yolculuk'ta karşılığını veriyor. Çünkü yaramaz adam, hiçlikteki bowling salonundaki sığınağı istila eden dokuz değişkenden biri. Her ne kadar birkaç kıyamet sonrası süsü olsa da sakalı ve boyun bağı bunun T V A'in holografik dosyasındaki hilecinin aynısı olduğunu doğruluyor ve aynı zamanda neden Loki'ye oy ver rozeti taktığını da açıklıyor. En son diğer varyantlarla kavga ederken görüldü.
Loki bir Asgardlı gibi görülebilir. Ancak Thor'da yaşananlar onun aslında buz devlerinin kralı Laufey'nin oğlu olduğunu ortaya çıkardı. Loki her zaman biraz kötü bir çocuk olmuştu ama Odin'in biyolojik oğlu olmadığını öğrenmek onu gerçekten kötülüğe sürükleyen şeydi. Loki'nin ikinci bölümünde Mobius'un onu buzdan bücür olarak adlandırması onun kökenine gönderme yapıyor. Yukarıda tartışılan Başkan Loki ve Düzenbaz Loki'nin yanı sıra diğer adı değişken Void dünyasında yaşıyor ve başkanın sadık askerleri olarak hizmet ediyor. Soldan sağa kapüşonlu bir yeşil ok benzeri Loki, gözler dışında her yeri kaplayan boynuzlu bir tulum Loki, arkaya doğru gizlenen daha kıllı bir uzun Loki, pilot Loki ve çivili bir miğfer giymiş samuray Loki var. Başkanın sağında Cengiz Han'a benzer bir şekilde giyinmiş Avrupalı Fatih Loki, Portland'da açık bir mikrofondan budanmış gibi görünen kızıl saçlı bir Loki ve soğuk görünümlü bir punk rocker Loki var. Silahlar açısından kızıl saçlı Loki'nin zincirine bağlı bir topu var. Samuray Loki bir bıçağı tercih ediyor. Yeşil ok Loki sarı bir bıçak kullanıyor ve Fatih Loki bir balta kullanıyor. Geriye kalanlar ise Loki'nin boşluğunun kalıntılarından toplanan çeşitli derecelerde sıradan yakın dövüş silahlarını kullanıyor. Pilot Loki herkese açık savaş sırasında büyü kullanırken fark edilirken daha büyük, daha kıllı, uzun Loki en saf güce sahip gibi görünüyor. Bu kaba versiyonları tekrar görüp görmeyeceğimizi zaman gösterecek. Evet, gördüğünüz üzere ilk sezonda tonlarca varyantla karşılaşmışız. Benim de bu videoyu hazırlarken öğrendiğim, dizi esnasında fark etmediğim birçok varyant oldu. Sizler hepsini biliyor muydunuz? Sizce ikinci sezonda hangilerini tekrar göreceğiz? Yorum olarak belirtirseniz sevinirim. İkinci bölüme çok az kaldı. İncelemeyi zamanında izleyebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.